Balıkesir İş Adamları ve Müteahhitleri Derneği BAİMDER Başkanı Bülent Haluk Türkbey düzenlemiş olduğu basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Bazı başlıklar altında topladığı Türk Ceza Kanunu ile ilgili hükümler ve uyarılar ve önemli bazı başlıklar altında basın toplantısı gerçekleştirdi.
Demokratik yönetimlerde halkın bilinç düzeyi artmış, bunun sonucunda da yönetenlerin hesap verebildikleri ve yönetim şeffaflığı gündeme gelmiştir. Bu sözler Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'a ait. CİMER'in kuruluşunda önce beyaz masalardan başlayıp sonra BİMER, sonra CİMER'in kuruluşunda bunu baz almış. Ee, biz de ondan yola çıkarak şunu söylüyoruz: vatandaş en iyi denetçidir mantığıyla. Bunu da geçen sene sizlerle yine bir kamu kurumunda paylaşmıştık. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki bir ihale e, hem usulsüzlüğünde hem de depreme uygun olmayan binanın ihaleye çıkarılmasında. O süreci de beraber yaşadık. E, basın toplantısından sonraki bir yıl içerisinde valiliğin de el atmasıyla birlikte e, inceleme sonucu haklı çıkmıştık. Bina kusurlu ve oturulamaz halde olduğu kanaatine varılmış ve yıkılmıştı. Şimdiki kurumumuz da Gençlik Spor, Balıkesir Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Buna Gençlik Spor, şu anki saydıklarımızdan sonra Gençlik Spor İl Müdürlüğü demesine de bin şahit lazım. Çiftlik Spor İl Müdürlüğü gibi. Ee, biz orayla da iş yaptığımız için e, çok rahatlar. Bunlardan en önemlisi de hepimizi gündeminde olan, hepimizin tetikte olduğumuz ve hepimizin özellikle de kamu kurumlarının hassasiyet göstermesi gerektiği deprem konusu Gençlik Spor'da biraz daha fazla rahat. Neden derseniz ben size e, evraklarını da bıraktım. Yaklaşık tahmini yedi sekiz aydır bu binanın yıkım kararı C dokuz beton olmasına rağmen, yıkım kararı çıkmasına rağmen bina henüz boşaltılmadı. Burada yüz elli bir kişi yaşıyor personel olarak. Sonra vatandaşlar sürekli gidip geliyor. Biz bunlarla, idarecilerle zaman zaman paylaştık. Bunun çok yanlış olduğunu, Gençlik Spor'un kendisinin gerek yetmiş beşinci yılda gerekse İsmail Akçay Spor Tesislerinde yapılan yeni binalarında bir sürü yeri olmasına rağmen yerin değişmemesi bir vatandaş olarak, bir sivil toplumu örgütü olarak bir kurumun örnek olması gerekirken böyle davranması çok üzücü. Sonra bizim teknik kurumlarda şöyle bir yol izleme var. Herhangi bir kurum ihaleleri yapacağı zaman kendi yeterli teknik personeli olmadığı zaman valilik onayıyla Çevre Şehircilik'ten ve Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'ndan teknik ekip desteği alır.
Bu da ihalenin işleyiş sürecinde hem kontrollüğünü sağlaması hem işin sağlam teslim edilmesi, prosedürlere ve kurallara uygun olması açısından önemlidir. Gençlik Spor'da bir tane inşaat mühendisi, bir tane elektrik mühendisi olmasına rağmen bu yıl yapılan ihalelerde herhangi bir kurumdan yardım almadılar. Bir elektrik mühendisinin bünyesine bıraktılar. Elektrik mühendisi müdür de o, baş müdür de o, alttaki ekiplerine mobbing uyguladığı tespit ediliyor. Biz bir nevi orada çalışan hem deprem konusunda hem bu konuda orada çalışan arkadaşlarımızın dile getirilmeyen sorunlarının e, sözcüsü oluyoruz. Biz kendimizi bu konuda riske atsak da biz bu konulardan hiç rahatsızlık duymuyoruz. E, neden böyle yapıyorlar? Şimdi bir kişi teknik açıdan yeterli olmadığı zaman bu işin kontrollüğünde, ihale yapımında ve yer tesliminde, geçici kabulünde ve kesin kabulünde birbirinden farklı kontrol mühendislerinin imzalaması gerekiyor. Kontrol mühendislerinin teknik altyapısının da mühendis olması gerekiyor. En fazla en fazla yetersiz olduğu zaman tekniker imzalayabiliyor. Ama bunlar orada orada görevli, atölyedeki görevli inşaat teknisyenine, elektrik te- teknisyenine, makine teknisyenlerine büyük meblağ gerektiren, büyük miktarlar içerisinde bulunan geçici kabulleri, kesin kabulleri bunlara imzalatıyorlar. Bunlar hem kurumsal açıdan doğru olmayan bir işleyiş hem de oradaki insanları gereksiz bir töhmet altında bırakıyor. Bizim bunları gündeme getirmemizin sebebi de artık kurumların böyle çiftlik gibi davranılması, Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi vatandaş denetiminde bunun bir hal çaresine sokulması ve bizim bunları sizinle, sizin aracılığınızla paylaşmamız demek, önce Cumhurbaşkanlığının, sonra bakanlığın, sonra da valiliğin. Belki hiyerarşik olarak ters gelmiş olabilir ama bu konuya ilk başta nasıl ki ilk İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki olayda e, Balıkesir İl Valiliği müdahale edince kurum bundan sonra İl Milli Eğitim Müdürlüğü ihalelerini yatırım izleme üzerinden yapmaya başladı. Bizim burada amacımız kesinlikle hem kurumların topluma yararlı işleyişi ve topluma zarar vermeyecek davranışlarda bulunmasını gözetleyip bunları bildirmek. Biz bunu basından da çıkabilirdik. Ama bir yerden sonra unutuluyor. Unutuluyor. Yani yazılan, çizilen unutuluyor. O yüzden bunu e, sizlerle paylaşmak istedik. E, sonra bu konularda biliyorsunuz bunların da devamı gelecek. E, o da nasıl gelecek?
Balıkesir yerel medyasında sık sık zaten Cumhurbaşkanımızın söylediği konunun devamında şunu söylüyor. Gerek yerel mer-, med-, yerel yönetimlerde gerekse merkezi yönetimlerde. Vatandaşın denetçiliğinden biz diyor müdahil olacak ki biz de bilelim. Doğru söylüyor. Biz, biz müdahil olmadığımız zaman, üstünü kapattığımızda o zaman şikayetçi olamayız. Son zamanlarda da Balıkesir medyasında beş altı aydır yerel yönetimlerle ilgili çıkan haberlerin beraber sizle beraber bir araya getirip e, Balıkesir'le ilgili yerel yöneticilerin güç sarhoşluğu mu yaşıyor? Ruhsattan, imardan varsa bir yolsuzlukları, usulsüzlükleri ben yine e, başta olmak kaydıyla bir araya getirip sizden de ricam bunu da hem e, Cumhurbaşkanımıza şikayet ederim ve temiz toplum değişim için, değiş, temiz topluma biz buradan başlamış olalım. Hem Balıkesir'imiz için hem de ileride bizim nesillerimiz için. Gençlik sporla ilgili başka bir konu da bunun detayları bizde olsa da e, kurumun kendi iş denetimini ve valiliği biraz daha ilgilendiriyor. Fesih edilen inşaatların incelemesini talep ediyoruz. Çok e, kanuna uygun olmayan fesihler olduğu kanaatindeyiz. E, ve bunun sonrasında devamlarını dediğim gibi devamını getireceğiz. E, şu aşamada bu kurumla ilgili rahatsız olduğumuz ve bizi fark etmez, bizi mahkemeye verebilirler. Bizim elimizde belgeler de mevcut. Ama buradan sizin aracılığınızla tekrar ediyorum. Önce Cumhurbaşkanımıza, sonra vali, e, bakanlığa, sonra valiliğe bu, bu, bu kurum hakkında, bu kurumun rahatlığı, rehaveti ve hatta abartarak söylüyorum, özür diliyorum, gevşekliği hakkında e, üst makamların müdahale edeceği kanaatindeyim. E, şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim.
Sayın Başkan, e, biraz önce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün yıkım kararı olduğunu söylediniz.
Evet.
Ve şu anda orada çalışan insanlar var.
Evet, yüz elli kişi.
Mesai e, sarf eden insanlar var. Bu insanların can güvenliği e, tehlikede midir sizce?
Yani bence tehlikede. Çünkü size sunduğum raporda C dokuz betonla sekiz aydır yıkım kararı. Şimdi depremin, deprem gelirken haber veriyor muydu? Haber vermiyor. Hatta ben ona size şey de ekledim. yirmi altı dokuz iki bin yirmi dört iki bin dört tarihli beş bin iki yüz otuz yedili yasada normalde kurum, kurum olarak saymayalım. Normalde diyor ki kanun, riskli bir yapının tespit edildiği zaman bakanlığın verdiği süre içerisinde boşaltılmadığı zaman kolluk kuvvetlerince boşaltılması, aksi takdirde Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunması gerekiyor. Bu herhangi bir vatandaşa yapılması gereken kanuni yöntem. E şimdi bir kurum örnek olması gerekirken bu kadar uzun süredir bekletilmesi, hatta yerleri olmasına rağmen Bir sürü kendi elinde bina olmasına rağmen ya insan çadırda bile yapar, yine yapar. Çünkü daha önümüzde altı ay önce yaşadığımız elli bin yüz bin kişinin üzerinde ölüm yaşadığımız bir deprem varken, insanlar diken üstüneyken bir kurumun bu kadar rahat olması bir vatandaş olarak beni rahatsız ediyor. Ben de bu rahatsızlığımı sizin aracılığınızdan dile getiriyorum. Yoksa ben gidip kurumda biz söyledik ama bizi sonuçta vatandaşsın. Bu kadar kendi elimle ben onları bir yola izaya koyamam. Konunun bittiği yerde ancak zaten buna başvuruyoruz. Diyoruz ki basın aracılığıyla yetkililere, bir üst merciler bundan haberi olsun. Onlar gerekli müdahaleyi yapsın. Biz teşekkür ederiz.